Gülşen Bubikoğlu'nun eşi ünlü yapımcı ve yönetmen Türker İnanoğlu'nun sağlık durumu sevenlerini bir hayli korkuttu. Yeşilçam'da birçok sayıda filme adını yazdıran Türker İnanoğlu'nun hastalığı sosyal medyada gündem oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yeşilçam'da çok sayıda filmin yönetmenliğini yapan Türker İnanoğlu'ndan kötü haber geldi. Ünlü yönetmen solunum rahatsızlığı nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Daha önce bel fıtığı ameliyatı olan İnanoğlu'ndan kalça kırığı da meydana geldi. Solunum rahatsızlığı da yaşayan Türker İnanoğlu'nun özel bir hastanede tedavi gördüğü öğrenildi. 87 yaşındaki Türker İnanoğlu 2019'da akciğerinde oluşan enfeksiyon nedeniyle kan hastalığı tedavisi görüyordu. Bu nedenle solunum rahatsızlığı da yaşayan İnanoğlu'nun tedavisi özel bir hastanede devam ediyor. Türker İnanoğlu oyuncu Filiz Akın'la yaptığı evlilikten İlker İnanoğlu dünyaya geldi. Filiz Akın'dan ayrıldıktan sonra 1974 yılında Gülşen Bubikoğlu ile evlendi. Bu evlilikten Zeynep isimli bir kızı oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.